Bu memlekette kadını mı koruyalım? Çocukları mı koruyalım? Memleketi mi koruyalım? Ormanları mı koruyalım? Kimi koruyalım ya? Vallahi ömrümüzden ömür gitti ya. AKP ne mi yaptı? Gülüşümüzü çaldı ya. Hayallerimizi çaldı. Hayatlarımızı çaldı ya. Ya bu kadar da olmaz ya. Başkan dedik, başkan dedik, başımıza tac ettik. İyi olsun diyemiyorum ya. Bak yıllarca oy verdiniz. Ya evi yanmış, evi, evi. Her şey yanmış, bitmiş. Çay atıyor ya. Ya Rize'ye gidiyor, sel olmuş, insanların evi yanmış, ocağı sönmüş. Yüreği yanıyor, çay atıyor. Millet de diyor danışman. Ya danışmanı da abi. Şimdi arkadaş bana soru soracak. Ben de cevabını vereceğim. Ya benim cevabım yok mu? Cumhurbaşkanının danışmanları kötü. Niye danışmana bağlıyoruz abi? O adam düşünemiyor mu? Evi yanmış adam. Orada biri tutup o çayı fırlatmadığı sürece hep böyle devam edecek ya. Ya müteahhite gelince eskiden yap işlet devretti. Şimdi yap işlet malı götüre geldi. Saray eşrafına gelince ye iç israf et. Halka gelince nankörlük etme, şükret. Yangın oluyor İBAN. Deprem oluyor İBAN. Pandemi oluyor İBAN. O zaman siz niye varsınız abi? Her şeyi halktan bekliyorsanız bu devlet büyüklerimiz niye var? Biz niye seçiyoruz sizi o zaman? Vermeyin ya, bunlarla hiçbir işbirliği yapmayın. Yemin olsun bu AKP'nin Allah bir dediğine inanmıyorum ben ya. Ya her şeyleri mi insanın attıkları her adımda insan 100 sefer düşünmeli ya. Bu memleket için ne düşünüyorsunuz ya? Ya delireceğim ya. Bizim gençlerimiz ya 7/24 anneler babalar emekli maaşından kesiyor, kısıyor. Sırf o dershaneye gidebilsin diye onu dershaneye gönderiyor. Gidiyor, ola ki kazanamadı. Ya hem maddi yönden hem manevi yönden çöküyorlar. Ya Katarlılara tank palet fabrikasını verdik ya. Ya Kanal İstanbul. Arkadaş pandemi var ya, pandemi. 100 yılda bir görülen bir hastalık var. Burada ne yapacağız? En önceliğimiz ya insanlar işsiz, esnaf batmış, kirasını ödeyemiyor. Bir sefer 5 milyar ver. Ya bir soralım. Şuradaki herhangi bir dükkana, bir işletme. Kimin kirası 3 milyar ya? Kimin kirası 4 milyar? Burası Karşıyaka'nın kalbi. Ya orada tutma diyecekler. Her şeye de bir cevabı var bu AKP'lilerin. Ya bir 3 milyarla 5 milyarla olacak iş değil. Kanal İstanbul. Şurayı açıyoruz imara, gidin arsa alın. Sırf ya beşli çete. Ya Allah sizin gözünüzü dizinizi doyursun ya. Ya beşli çete paraya para demiyor. Diğer müteahhitlerse abi bir işi bitirebilmek için ya 3 ay 5 ay önce demir 4 liraydı. Şu an 7.30. Beton 140 liraydı, 200 lira. Şimdi diğer müteahhitlerin günahı ne ya? O Kanal İstanbul'a yatırılacak olan para biraz halka dağıtılsın ya. Bu ülkenin ekonomisini canlandırmak için kullanılsın ya.
Bir sefer de bu halkı düşünün ya. Bana diyorlar ki niye bu kadar soluksuz konuşuyorsun? Abicim soluksuz yaşıyoruz ya. Kiramızı veremiyoruz. Elektrik, su. Ya bir markete gidiyoruz, korkuyoruz ya. Ya bugün git markette aldığın bir ürün 10 liraysa yarın git 15 liraya. Bir evin 400 liraysa yarın gidiyorsun 500 lira. Bir araba alacaksın. Dün 30 lira olan araba 30 milyar. Bugün 70 milyar diyor ya. Herkes uçmuş. Herkes. Gerçekler bir o saraylardan çıkın. İnin bir halkın içine inin ya. Bir cuma namazına gidiyoruz. Ya 100 tane konvoy ya. Hepsi bizim vergilerimizden kesiliyor ya. Yandaş müteahhitini zengin edeceksin. O yandaşları da ben anlamıyorum ya. Nasıl boğazınızdan geçiyor ya? Köprü yapıyor garantili. Hastane yapıyor. Ya hasta garantisi nasıl verebilirsin sen? Ya da bunlar bizi hasta edecek. Sırf onların hastalarını ya memleket açlıktan ölüyor ablacığım ya.
Peki efendim, şimdi sizin şikayet ettiğiniz bu kadar konu var. Sizin gibi düşünen de insanlar var.
Bir dünya var abi ya.
Peki bu 2023 seçiminde bu hükümet değişecek mi? Öngörün nedir?
Abi hükümet bitti gidiyor. Patates, soğan, güle güle Erdoğan. Kaç gün yoktun piyasada, çıktın tarihi anlattın. Promptörler bir dursa orada tarih de duracak da söyleyecek. Yani o kadar çok şey var. Memleketi talan ettiniz ya. 18 yılda ömrümüzden ömür gitti. 40 yaşındayım. Gençliğimin en güzel yönleri AKP'ye denk geldi. Ömrümüz gitti ya. Yarın ne olacak? Kimsenin bir umudu yok ya. Herkes sinirli. Seçim olduğu gün AKP gidecek. AKP gidecek. Niye? Çünkü tencere kaynamıyor mutfakta. İnsanların 1 liraya ekmek almasını istemeyen AKP gidecek. Çünkü insanların burasına geldi. Ya arkadaş, kaybolanları Müge Anlı buluyor. Yardımsever Haluk Levent adaleti de sosyal medya sağlıyorsa siz neye varsınız ya? Vallahi dürüst bir şekilde çalışılırsa bir yılda birçok şeyi hallederler. Ya kanun hükmünde kararnamelerle işinden, aşından, hayatından olan insanlar oldu ya. İntihar edenler oldu ya. Bunların vebalini nasıl vereceğiz ya? Dosyası mahkeme tarafından suçsuzdur, geriye dönülebilir diyor dediği halde yapmıyorlar. Ama Süleyman Özışık kardeşler Süleyman Soylu'ya 1500-2000 kişi miydi ne? Söyledim diyor, geriye aldı. Ya sen kimsin hemşerim? Sen bir İçişleri Bakanı'na, bir gazeteci, sen git söyle abicim bakalım alabilir misin ya? Ya bir mahkeme kararına uyar insan. Ya hiçbir şeye uymuyorlar. Ya şu sevgi dilini kullansak bir. Ya yurt, öğrenci, bir düşmanlaştırma, herkesi bir düşmanlaştırma. Arkadaş her ile üniversite yapmanın ne anlamı var ya?
Bir anlamı var. AKP vekillerini boşta bırakmasınlar diye, aile şirketine çevirsinler diye ya bir tane hoca yok. Ha hoca demişken Yeni Yüzyıl Üniversitesi Hacı Salihoğlu. Ya arkadaş sen hoca mısın? AKP'nin propagandası mısın? Yani her gece bir kanaldasın ya. Sen nasıl rektörsün abicim? Yani her yere üniversite yapacaksın, yurt yapmayacaksın. Ya bu öğrenciler nerede yatacak?
Çocuklar parkta yatıyorlar.
Çocuklar parkta yatıyor. Vay teröristmiş, vay buymuş, vay şuymuş. Alıyorsun 6 saat sonra bırakıyorsun. Abi teröristse bunu niye 6 saat sonra bırakıyorsun? Parklarda yatıyorlar ya. Yazık, günah bu çocuklar. Hepimizin çocukları ya. Onlar bizim geleceğimiz.